Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. <coughs> Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Bugün Türkiye gündemine düşen ve bir arkadaşımızı kovalayan <laughs> keçi kardeş Hisar Kafe'ye bizleri ziyarete gelmiş. Zeytin, Zeytin ne yaptın? Değerli dostlar, Zeytin nasıl? Zeytin o gün herhalde değil mi sahibinden sahibine ulaşamamış, sahibini bulamamış.
Sinirleştiği
O yüzden sinirlendiği için sağa sola çılgınlar gibi koşmuş. O arada da Akın kardeşimize denk geliyor. Akın'la birlikte epey bir koşmuşlar o gün. O onun peşine koşmuş, o onun peşine koşmuş. Evet, durmuyor bu arada. Hisar Kafe'nin ikramlarından faydalanıyor. Zeytin gördüğünüz gibi. Değil mi? Sen bunu böyle besliyorsun. Ufaktan beri mi besliyorsun abi?
Tabii tabii.
Küçüklüğünden beri besliyorsun.
Evet.
Tamamıyla sana alıştı.
Alıştı.
Sürekli böyle ipli ipsiz.
Bırakmaz, salıverir, bırakmaz, evet.
Değil mi? Salıver bu şekilde.
Yola falan gider diye onun için bağlı.
Yani yola gider diye bağladın. Sürekli senin peşinde bu şekilde geziyor.
Evet, öyle, evet.
Geziyor. O gün nasıl oldu o? Seni göremediği zaman ne yaptı? Şöyle bir tutar mısın?
Beni o gün görüm, her gün görecek beni. Görmeyince böyle çıldırıyor.
Çıldırıyor, strese giriyor. O gün de sana ulaşamadı.
Ulaşamadı.
Değil mi? O sinirle ne yaptı?
Ulaşamadı.
Nereye gitti o gün?
Kapıyı falan kırıp çıkmış öyle.
Değil mi?
İşte, evet.
Seni göremeyince o gün kapıyı falan kırdı, dışarıya çıktı.
Öyle.
Evet. Ya, çocuktan beri böyle sen yetiştiriyorsun. Artık aranızda bir bağ oldu bu şekilde. Bir sevgi oluştu. Değil mi Zeytin?
Öyle.
Zeytin. Zeytin.
Adı da Zeytin zaten.
Adı Zeytin. Zeytin değil mi? Zeytin. Evet, doğru.
Evet, Zeytin.
Zeytin adı. Simsiyah kömür gibi. Evet.
Sinirleştiği zaman da vuruyor.
İlçemiz sakinlerinden yine İsmail Özcan abimizin peşinden ayrılmıyor Zeytin. Tamamıyla onunla bir aralarında bağ oluşmuş. Sinirlendiği zaman diyor, beni görmediği zaman diyor, ortalığı diyor, karıştırıyor diyor.
Evet.
O günkü siniri de Akın'a denk gelmiş.
Akın'a denk gelmiş, evet.
Değil mi? <laughs> Hayırlısı olsun. Zeytin hadi bay bay yap Zeytin.
Zeytin.
Zeytin. Zeytin. Evet.
Bir parmağımı yeme lan, parmaksız kalsın.
<laughs> Tamam. Sevgiler. Zeytin al gel bak Zeytin. Al.
Zeytin bak, Zeytin bak.
Al, bak sana ne veririm bak. Evet. Hisar Kafe ikramından yararlan. Hisar Kafe'ye geldim de ikramda bulunmadılar deme. Tamam. Al sana da vereyim şöyle. Al bakayım. Evet. Dişi mi erkek mi bu?
Erkek, erkek.
Erkek değil mi?
Dişi bu kadar hain olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz, olmaz.
Tost yapıyor mu Zeytin sen?
Şöyle Vurar, böyle yapıyor.
Tost yapıyor mu? Vurar değil mi?
Kabarıyor, kabarıyor. Bak <laughs> Elini kaldırası
Ha, kabarıyor. Zeytin yap bakayım. Kalk bakayım Zeytin. Kalk bakayım.
Tost de, tost Kafasına bir kalk.
Tost de bakayım Zeytin. Kalk bakayım. Kalk bakayım. Evet, Zeytin. Zeytin hazır kıta. Zeytin hazır kıta hemen <laughs> vuracak. Sevgiler. Oldu İsmail abi. Tamam. Tamam Zeytin tamam.
Şey, arkana doğru namlu keçi sapıktır.
Evet. Bunu satmayı düşünüyor musun? İsteyenler vardır değil mi bunu?
İsteyen var. Satacağım.
Ama satmıyorsun. İsteyenler vardır. Ama satmıyorsunuz.
Evet, satmak için satacağım bunu.
Satacaksın değil mi?
Evet.
Çok çok diyorsun.
Evet.
<laughs> Çok diyorsun şey yaptı. Evet. Evet. Bak. Evet.
Şöyle eli kaldırır yeter.
<laughs> Evet. Peki.
Evet. Bak nasıl saygılı gidiyorum. Şey.
Aynen. Tamam, kapatabiliriz.
Kapatayım.
Hadi, tamam.